Bugün lan Evade videosu çekiyorum. Kaçış oyunu yani Evade. Belki aranızda bilen, Allah uçtuk. Bilen vardır. Canavarlar oluyor kağıt şeklinde, onlardan kaçıyorsunuz. Çok kişi. Niye oyun yüklenmedi lan? Dur ben şu fenerimi de alayım da. Alo, ne oluyor la? Arkadaşlar adamlar uçuyor. Uy. Ay! Orada birisi var. Canavar var, canavar. Allah belanı vermeyin. Allah belanı. Merhaba, öldürüldü. Ben bu haritayı hatırlıyorum. Daha önce Evade oynayan varsa yorumlara yaz. Bu ne biçim canavar la? Hı? Anam. Ulan kafamı çarptım. Yardım. Bacon yardım bacon. Bakın. Anam yardım anam. Canım lütfen yardım. Lan. Çocuklar kurtaramadık kendini. Lan öleceğim. Öleceğim bakon, kurtar beni. Lan bakon. <laughs> Lan. Öleceğim, yardım et. Allah belanı. Allah yardımcın olsun Bacon. Yardır yardır yardır. Aa! Lan! Da, bakon gel beraber ağlayalım. Var mı bizi kurtaracak baba yiğit? Lan! Ne demek? Allah belanı. Çıkıp yeniden gireceğim. Şimdi çıkıp yeniden gireceğim arkadaşlar. Robux vermeyeceğim. Arkadaşlar ben cimri sanmayın da Robux da çok değil yani. on Robux bize anlamı on Robux yani. Robux bizde çok yok. Pumpa pumpa.
Uy. Girmezsen arkadaşlar, girmezse mecbur başka oyuna gideceğiz. Evet, ben de biraz zor geliyor. Maalesef. Evet, girmedi. Neyse, başka oyun. Sıkıntı yok, başka oyun da vardır. Evet, Speed Draw oynayalım mesela. Speed Draw. Speed Draw. Bak. Mecbur beş dakika oynuyorum. Ve ben beş dakikayı seçiyorum çünkü niye olmasın? Ne kadar mantıklı. Ye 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 no no no. Çim bam bam. Evet. Tamamdır. Güneşli gün. Okey. Şuradan saralım. Şöyle. Hmm, tamam. Biraz daha kalın yapalım. Hı, güzel. Evet, çok iyi. Boyayalım şöyle arkadaşlar. Ha arkadaşlar, bu arada videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de belki şey yapanlar vardır. Hani ben size demiştim ya, bana abone olana abone oluyorum diye bir video çekmiştim. Arkadaşlar eğer orada abone olduysanız yorumlara yazın. Çünkü birisi abone olmuş. Eğer o şeyden abone olduysa yoruma yazsın bu videoyu izliyorsa, yoksa abone olamam. Ya da olabilirim aslında ya. Hı, olurum olurum. Ama hemen gelmeyebilir abone, aboneleriniz. Bugün çoğu kişininkini mesela veremem, çok kişi abone olsa. Ya biraz daha kalınlaştırak şunu. Fıtı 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 fıtı. Ya turdan başladığında katılmışız ya. İyi iyi. Daha iki dakika. Heh. Aynı ton değil ama belli olmuyor. Şöyle hemencik boyayalım. Arkadaşlar şey ses gelebilir arkadan.
Üzgünüm. Tablet ses çıkarıyor. Böyle boyarken tırnaklarımdan ses falan çıkabiliyor. Evet, mükemmel kötü bir resim yaptık arkadaşlar. Mükemmel. Arkadaşlar Nora evet oynayacaktım. Gördüğünüz gibi girmedi. O yüzden Speed Draw'a geçtim. E, tam ortada değil mi? Ha, beyaz. Aa, çok az saniye kaldı. Hemen çabuk çabuk çabuk. Hemen şöyle. Arkadaşlar yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Şöyle çizgiler. Neyse, çok da güzel oldu sayılmaz ama bakalım. Bir. Çok da iyi oldu diye düşünmüyorum. Arkadaşlar sandalyeden ses geliyor, özür dilerim. Oo bak bu güzel. Buna iki puan veriyorum ya da üç puan vereceğim. Bu iki ya da bir bir. Çok şey yapamadım. Evet, sıra ben herhalde en son geliyorum. Bu ne? iki. En azından bir şeyler yapmış. Ama yani gökyüzünde yapsaydın üç dört verirdim. Ve şu karakter garip olmuş. Bu da benimki. İnşallah kazanırız ya. Çok da güzel olmadı çünkü. Ya sandalye sesi çıkar. Bu ne öcü? Evet, öcü güneşli günde. Neyse, en azından uğraşmış. üç puan. Uğraşmış. Ve kazananlar... Nasıl sırada değilim ya? Kaçıncı oldu?
Nasıl beşinciyim ya? Sadece bir kişi bana tam puan vermiş. Öf, neyse. Bu ne biçim şeyler? Neyse, Leoncuk Oleyak lan ne ara başladı? Of ne lan? E ben ne çizeceğim burada? Şaka şaka tabii de. Ya ben burada ne çıkacağım? Arkadaşlar bilen varsa yorumlara of ne demek, hangi tema, e, bu ne demek yazabilir mi? Bir de Türk var mı yazacağım. Belki Türk vardır. Ne olur ne olmaz önlemimizi yaz. Çok kötü yazdık. Tamamdır. Bu kadar. Arkadaşlar off ne demek bilmiyorum ki. Aspirin Cartoons. Aspirin Cartoons'tan sonra ne geliyor lan? Wee. Wee. Den, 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 din, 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 dın, dınk, zınk, zınk, zınk. Lan kafasına çıkılıyor mu? Bir dakika. Zınk. Olmadı. Zınk. Lan. Zınk. Au, olmuyor. Bir de piyano çalarız. Yani. Hiç inmeye uğraşamam. Ne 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 ne. Ne çalıyorum lan ben? Bu piyanonun kalını yok mu lan? Ferit'teki Abbas modu açılıyor.
Öf. Neyse arkadaşlar, birazdan benim sürem dolacak. Şuradan hemen çıkacağım mecbur. Fıtı fıtı. Au! Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.